Avrupa Birliği bir açıklama yapmış. Demiş ki mevcut koşullar altında Türkiye tavrını tarzını değiştirmediği sürece Avrupa Birliği'ne girmesi mümkün değil. Mümkün değil arkadaşlar. Adamların sende beğenmediği bir taraf var. Eğer sen oraya girmek istiyorsan onları yapacaksın. Yoksa hani Şangay Beşlisi'ne giriyordun, gireydin. Eline vuran var mı? Yok. Rusya'yla Çin'le ortak bir şey kuruyordun, kuraydın. Kurdun da engel oldu mu Avrupa? Yok. Ayrıca engel oldu diyorsan eğer, hani bazı aymazlar da öyle diyorlar, dış güçler mış güçler. E onlara engel ol. Onlara engel olamıyorsun. Şangay Beşlisi'ne giremiyorsun. Brezilya ile Arjantin'le ortaklık kuramıyorsun. Rusya ile Çin'le ortaklık kuramıyorsun. Ama Avrupa Birliği'ne girmeye de çabalıyorsun. O da sana diyor ki mevcut koşullar altında bu tavrını sürdürdüğün sürece bizim içimize giremezsin. Çünkü diyor senin içindeki ben kaliteli armutları, ayvaları, elmaları toplayıp toplayıp götürüyorum. Olgun karpuzları, kavunları götürüyorum. Kelekler sana kalıyor. Kelekleri ben ne yapayım diyor arkadaşlar. Bizden avukat, doktor, pilot, e, mühendis toplayıp toplayıp götürmüyor mu? Götürüyor. Giderse gitsin diyor muyuz? Diyoruz. E bir de arkasından biz gidemeyiz. Bizi almazlar.